Herkese merhaba, ben kimya öğretmeni Derya Hoca. on altı Kasım'da gerçekleştirilen T Y T avantaj denememizin kimya çözümleriyle devam edelim. sekizinci soruya baktığımızda periyodik tablo ile alakalı bir soru gelmiş. Hangisi yanlıştır diye soruyor bizlere. İlk öncülüme bakıyorum. K ve L elementlerinin halojen olduğunu söylemiş bizlere. Biliyorum ki yedi A grubu elementlerim olan flor, klor, brom ve iyot elementlerim halojen olarak adlandırılıyordu arkadaşlar. Bu öncülümüz doğrudur. Yarıçaplar arasındaki ilişkiye bakacak olursak yarıçap formülümüz şu şekilde ilerliyordu. Eğer ben grup numaramı küçültür ve periyot sayımı artırırsam benim yarıçapım artıyordu. Bu durumda hangisinin burada sola yakın olanın yarıçapının daha büyük olması gerekiyor? Yani bu durumda arkadaşlar M'nin T'ye göre K ve L'yi nasıl kıyaslayacağım? Bunlar aynı gruptalar ve periyot sayısı büyük olanın nedir? Yarıçapı daha büyük olacaktır. O yüzden nedir? Önce L sonra da K elementimizin yarıçap ilişkisi bu şekilde olacaktır. Yani bu öncülümüzde doğru verilmiştir. Bakıyorum hemen birinci iyonlaşma enerjileri arasındaki ilişki. Tam olarak yarıçapın neydi arkadaşlar? Tersiydi. Yani periyot sayınız azaldıkça ve grup numaranız arttıkça iyonlaşma enerjiniz de artacaktı. Ama şu kurala dikkat etmem gerekiyor. Eğer elementleriniz aynı periyotta yer alanlar varsa üç aşağı beş yukarı kuralı geçerli oluyordu, hatırlayın. Yani bir A grubunuz üç A'dan üç A'da iki A'dan daha küçük olmak zorundaydı iyonlaşma enerjileri. Böyle bir durum söz konusu mu bakalım. Şurada arkadaşlar M ve T'ye baktığınızda aynı periyot elementi olduğunu görüyorum ve hatta buranın iki A, buranın da üç A olduğunu biliyorum. Ve ben nasıl ne demiştik? bir A'nın üç aşağı beş yukarı kuralına göre üç A'dan onun da iki A'dan daha küçük olduğunu nedir? İyonlaşma enerjisi için söyleyebiliriz. E bu durumda arkadaşlar en sağda olanın iyonlaşma enerjisi bir kere yüksek olacaktır. O zaman nedir? Ve periyot sayısı az olanın yani K'nın L'ye göre, sonra T ve M'yi nasıl kıyaslayacağım? Biliyorum ki normalde üç A'nın iki A'ya göre daha büyük olması gerekirken bu kurala göre arkadaşlar daha aşağıda kalacaktır. Yani ne olacak burada? E, M büyüktür T diyeceğiz. Tam tersi olacaktı buranın arkadaşlar. Yani üçüncü öncülümüz yanlıştır. Şunlara da bakalım. Elektron ilgisi en büyük olan elementim neydi? Klor elementiydi ve benim burada yedi A grubumun ikinci satırında bulunuyordu arkadaşlar. Yani burada doğru bir elementten bahsetmiş. M ve T elementlerinde metal olduğunu söylemiş. Ben biliyorum ki iki A grubundaki M ve üç A grubunda borun hemen altında yarı metal olan borun hemen altında bulunan E, alüminyumum da nedir arkadaşlar? Metalik özellik gösteriyordu. Yani bu öncülümüz de doğru olacaktır. Devam edelim bir diğer sorumuzla.
Dokuzuncu soruda arkadaşlar burada bir Lewis yapısı görüyorsunuz ve Lewis nokta yapısında burada iki tane elementim var ve birbirinden farklı. Ben gör, baktığımda buradaki merkez atomumda iki tane elektron ne yapmamış? Bağ yapımına katılmamış arkadaşlar gördüğünüz gibi ve diğer elementlerimde nedir? Oktetini tamamlayarak kararlı hale gelmişlerdir. Burada hangisi doğrudur diye sormuş bize. Bağ yapımına katılan dört çift elektronu vardır demiş. Hayır, bağ yapımına kaç tane elektron görüyorum ben? üç tane çift elektronum bağ yapımına katıldı arkadaşlar. Bu öncülümüz yanlış. Apolar yapılır demiş. Merkez atoma baktığınızda bütün elektronlarını bağ yapımına kullanmışsa molekülünüz o zaman apolardı. Fakat şu an ben molekülün dengede olduğunu görüyor muyum? Bakıyorum şu yuvarlak denilen elementim iki tane daha elektronu bağ yapımına katmamış. Henüz kararsız ve dengede değil olduğu için, dengede olmadığı için arkadaşlar molekülünüz ne olacaktır? Polar olacaktır. Bu öncülümüzde nedir? Yanlıştır dedik. Molekül içi bağları apolar kovalent bağ. Molekül içindeki bağlar yani atomlar arası bağ. İki tane atom görüyorsunuz burada. Bir yuvarlak bir de üçgen verilmiş. O zaman nedir burada? Farklı tür elementler olduğu için arkadaşlar buradaki kovalent bağınız ne olacaktır? Polar kovalent bağ. Hatırlayın, apolar olabilmesi için aynı tür kovalent bağ içermiş olması gerekiyordu. Bakıyorum buradaki üçgeniniz nedir arkadaşlar? Bana burada ne demiş? Hidrojen olabilir demiş. Burada hidrojen olabilir mi peki? Maalesef. Burada hidrojen olsaydı Lewis nokta yapısında sadece bir elektron göstermem gerekecekti. Burada bakıyorum kaç tane? iki, dört, altı, yedi. Demek ki yedi A grubu elementi olan bir halojenden bahsedilmiş buradaki üçgende. Bu da yanlıştır ama atomlar oktetini tamamlamıştır demiş. Ki görüyorum ki bakın burada altı elektron, şurada da sekiz, toplamda sekiz tane elektron oldu. Üçgene bakıyorum yedi elektronum vardı. Bir tane de elektronla bununla ortak kullandılar. Yine burada ne oldu arkadaşlar? Oktetini tamamlamış oldu her iki atomumuz. Yani doğru olan seçeneğimiz E şıkkı olacaktır. Viskozite ile alakalı bir soru var burada. Hangileri doğrudur demiş. Bakıyorum civanın viskozitesi arkadaşlar, bunu üç sıfır kaydırdığınızda çok küçük bir rakam olacak. sıfır nokta sıfır sıfır bir elli, yüz elli üç olacak. Zeytinyağımıza bakıyoruz sıfır nokta sıfır sekiz ve mısır şurubumuzda bir nokta otuz sekiz arkadaşlar. Yani bu durumda hatırlayın, viskozitesi büyük olan sıvıların neydi arkadaşlar? Akıcılığı nedir? Ters orantılı olduğu için küçük olacaktı. Yani bir madde ne kadar akıcıysa viskozitesi o kadar düşük olacaktır. E bu durumda bakıyorum arkadaşlar, burada hangileri doğrudur diye sormuş. Civanın viskozitesi en düşüktür demiş. Zaten sıfır kaydırdığınızda viskozite değerlerine göre en küçük olan civanın olacaktır. Mısır şurubunun akışkanlığı En fazladır demiş arkadaşlar. Akıcılık, akıcılık ve akışkanlık biliyorsunuz ki viskozite ile ters orantılıydı. Mısır şurubunun akışkanlığı bakıyorum. Burada en yoğun olan, yani akmaya karşı gösterilen direnç dediğim viskozitem en büyük. Demek ki akışkanlığı nedir arkadaşlar? En azdır. Yani bu öncülümüz yanlış olacaktı. Demiş ki bana zeytinyağı sıcaklığını artırırsam, sıcaklık artarsa arkadaşlar viskoziten yani akıcılığın ne yapacaktır? Azalacaktır. Bal viskoz bir madde. Balın sıcaklığını artırırsanız ne yapacaktır? Daha e, yoğun, az yoğun bir kıvama gelecektir. Da akıcılığı artmış olacaktır arkadaşlar. Sıcaklıkla akıcılık doğru orantılıyken viskozite ile sıcaklık ters orantılıdır. Unutmayın. O zaman burada zeytinyağının sıcaklığını artırırsam ben ne yapacağım? Akışkanlığını artırmış olacağım. E civa zaten buna göre daha akışkanlı, o zaman bunları sıcaklıkla beraber aynı viskoz değerlerine getirebiliyorum. Yani bir ve üçüncü öncüllerimiz doğru. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Burada da arkadaşlar karışımlarla alakalı bilgi verilmiş ve burada kaç tanesi homojen karışımdır diye sormuş. Gençler karışımlar bileşenlerin dağılma şekillerine göre biliyorsunuz ki neyi ayırdık? Biz iki gruba ayırdık. Birincisi homojen karışımlardı. İkincisi de heterojen karışımlardı. Hocam bunlar ne demek? Dışarıdan bakıldığında her tarafında aynı özelliği gösteriyorsa bir maddeniz, bir karışımınız nedir arkadaşlar? Bu homojen kıvamdadır. Eğer e, dışarıdan bakıldığında iki tip madde gibi görünüyorsa, her tarafında aynı özelliği göstermiyorsa da karışımınız heterojendir. Hatırlayın, homojen karışımlara aynı zamanda biz ne diyoruz? Çözelti adını verdik. Burada kaç tanesi homojendir demiş. Ama hava ayrımsal damıtmayla ayrılan bir karışımdır ve çözeltidir arkadaşlar. Aynı şekilde alkol ve su olan kolonyamız ve madeni para alaşım dediğimiz metal metal karışımlarımız, bunların hepsi homojen karışımlardı. Fakat ayran arkadaşlar katı artı sıvı süspansiyon heterojen karışımlara dahil. Yani dışarıdan bakıldığında yayık ayranı düşünün. Tek tip madde gibi görünür fakat yine oradaki partikülleri hissedersiniz içtiğinizde. E, Türk kahvesinde telvesi var biliyorsunuz. Yine katı artı sıvı süspansiyon heterojen karışımlara dahildi. Burada üç tanesinin homojen olduğunu biliyoruz. Cevabımız C şıkkı olacaktı. Bir bileşik sorusuyla katlı oranlarla devam edelim arkadaşlar. Burada ilk yapmanız gereken grafiği doğru yorumlamak. İlk başta bana burada bileşik kütlesi demiş, sakın yanılmayın. X kütlesi ve karşısında bileşik kütlesini görüyorum. Benim X kütlesi bileşik kütlesinden X'inkini çıkarttığımda Y'nin yani diğer maddemin kütlesini bulmam gerekecek ilk etapta. Şöyle yazalım. Önce diyeyim ki birinci bileşiğinizde X maddeniz ne kadarmış? Kesiştiği yerlere bakıyorsunuz. iki nokta sekiz gram X'im var. Benim toplam peki bileşik gramım kaçtır? yedi nokta altı. E iki nokta sekizi çıkartırsam arkadaşlar buradan dört nokta sekiz gram da Y olduğunu biliyorum. E bana demiş ki birinci bileşiğinizin formülü X iki, Y üçtür demiş. Bunu birazdan kullanacağım. Ama ilk etapta ikinci bileşimde aynı şekilde gramlarını yazalım. Bakıyorum kesiştiği yerlere arkadaşlar. Burada X'in kütlesi sekiz nokta dört gram görüyorum. Bileşim kütlesi de otuz iki nokta dört ise sekiz nokta dördü çıkarttığımda buradan tam yirmi dört gramda Y maddesi olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bana tam olarak buradaki X'in ve Y'nin kaç tane olduğunu, yani bileşiğimizin formülünü sordu arkadaşlar. Yapmamız gereken işlem şu. İlk etapta kütleleri oranına bir bakalım. Burada birinci bileşiğiniz için yazacağız şimdi. X kütlesinin Y kütlesine oranı neye eşitti arkadaşlar? Burada verilen bileşikteki kaç tane X'iniz var burada? iki nokta sekiz olan, kütlesi iki nokta sekiz olan bileşiğinizde iki tane X'iniz var arkadaşlar. Burada X'lerimin ve üç tane Y'min var. X ve Y'nin K cinsinden, e, katlı kütle değerlerini bulacağım şimdi. Bu işlemden içler dışlar çarpımı yaptığımda, bunları sadeleştirdiğimde arkadaşlar önce şuradan bir nokta dört gelecek. Bunu sadeleştirdim. bir nokta dördü de dört nokta, hatta şurayı da sadeleştiriyorum bir nokta altı. Buradan da arkadaşlar e, X ve şöyle sekiz X R eşittir yedi Y gelecektir buradan arkadaşlar. Burada önemli olan kat değerlerini verebilmeniz. Yani burada eşitlik söz konusuysa burası yedi K, burası da sekiz K değerinde artık kütle olarak değer vermek gerekirse K cinsinden X'e yedi K, Y'ye de sekiz K vereceğim. Şimdi aynı işlemi ikinci bileşik için yapıyorum. Ee, ne yaptım? Az önce X'in kütlesinin Y'nin kütlesini oranladık arkadaşlar. Şimdi benden zaten şu A ya da B'yi istiyor. A ve B'yi bulmamızı istiyor. Baktım burada A, X'ten kaç tane var? A tane var. Peki X'imin K cinsinden kütle değeri nedir arkadaşlar? yedi. Aynı şeyi Y için yapacağım. Y'den B tane vardı ve kütle değeri arkadaşlar sekiz K. Zaten şu K'larınız ne yapacaktır? Sadeleşecektir. Buradan da üç geldi. E buradan işlemi yaptınız arkadaşlar. beş A eşittir iki B eşitliği söz konusu olacaktır. Peki ben burada eşitliği nasıl sağlarım? A'ya iki, B'ye de en az beş değerini vererek burada bileşiğimizi oluşturmuş olduk ki bakın X'ten A tane, Y'den de B tane vardı. Yani X iki, Y beş bileşiğimizi, ikinci bileşiğimizi oluşturmuş olduk arkadaşlar. İşlem sırası bu şekilde ilerleyecek. Yani doğru cevabımız B şıkkıdır. Burada da temizlik ve hijyenle alakalı bize bir bilgi verildi ve burada hangisi yanlıştır denildi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki su ve sabun temizlik denildiğinde akla gelen ilk maddelerimizdi ve deterjanlar kullanılıyordu biliyorsunuz. Bu maddeler kendilerine özgü ve birbirine benzer kimyasal yapıya sahipti. Bununla alakalı bakalım öncülerimizde hangisi yanlışmış.
Bakıyorum ilk etapta arkadaşlar sabun ve deterjan moleküllerinin suyu seven, yani suyu seven ve suyu sevmeyen kısımları hatırlayın. Sabun ve deterjanda ikisi de ortak bir özellikte hidrofob kısmı suyu sevmeyen, hidrofil kısmını da arkadaşlar suyu seven kısım diyorduk. Yani bu öncülümüz doğru olacaktır. Çamaşır suyunun formülü arkadaşlar sodyum hipoklorit. Yani şurada verilen e, doğru bir bileşik formüldür. Hijyen sağlamak amacıyla kullanıyoruz biliyorsunuz ki sodyum hipokloriti. Peki sabun, bitkisel ve hayvansal yağ asitlerini ne yapıyorduk? Baz ihtiyacım vardı benim. Sut, sut kostik ve potas kostik, yani potasyum hidroksit ve sodyum hidroksitle bu yağ asitlerimi karıştırıyorum. Tepkimeye sokulmasından ne elde ediliyordu arkadaşlar? Sabun eldesi gerçekleştiriyorduk biz. Yani bu öncül de doğrudur. Sabun ve deterjanın kiri temizleme prensibi, kiri çözme prensibi hidrofob ve hidrofil kısımlarından dolayı ortaktı arkadaşlar. Fakat sabunlar temizlemeyi sert ve yumuşak sularda yapabilirken demiş, deterjanlar sadece yumuşak sularda etkili temizlik sağlar demiş. Hayır, yanlış. Sabunlar arkadaşlar yumuşak ve sıcak sularda daha iyi köpürüyor. Ama burada sert ve yumuşak olması ikisine de köpürür demiş. Hayır, a, e, tam tersi sert sularda daha çok çökelek oluşturduğu için suyun sertliğini azaltıyor arkadaşlar sabunlar. Fakat deterjanlarımız sert ve yumuşak sularda her ikisinde de çözünme prensibi vardır. Sabunlar biraz daha seçici arkadaşlar. Burada tam tersini vermiş. O yüzden cevabımız E şıkkı olacaktı. Son soruma bakıyorum. Hayvani sütler sağıldıktan sonra sağlık açısından bazı zararlı bakterileri içerebiliyorlar. O yüzden biz şu an raflarda kullandığımız, aldığımız arkadaşlar sütlerimizi belli bir aşamadan geçirilmesi gerektiğini biliyoruz. Pastörize ediliyorlar ve e, U H T işlemi gerçekleştiriyor. Bunun İngilizce açılımı arkadaşlar Ultra High Temperature. Yani ultra yüksek bir sıcaklıkla biz ne yapıyoruz? Bu sütlerimizi şu an sağlık açısından kullanılır hale getiriyoruz. Hocam ikisinin farkı ne peki? Şöyle açıklayalım. Pastörize sütler arkadaşlar bu ineklerden sağılan çiğ sütümüzün daha içilebilir hale gelmesi için buradaki tüm organizmalardan arındırma işlemi sağlanması için önce ısıtılıyorlar arkadaşlar. Hemen ardından da soğutuyorlar. Biz buradaki mikroplardan arınmış oluyoruz ama yapısı bozulmuyor kesinlikle. Ama U H T'de yani Ultra High Temperature sütlerimize de arkadaşlar Ee, uzun süre dayanması için şu an günümüzde kullandığımız marketlerde satın aldığımız o kartonlardaki sütler U H T sütlerimiz arkadaşlar ve onları maalesef yüzün üzerine bir sıcaklıkla, yüksek sıcaklıkla tüm organizmalardan arındırıyorlar. Ama yararlı bakteriler de bununla beraber gidiyor arkadaşlar. O yüzden pastörize sütler U H T'ye göre daha doğal bir içerik sağlıyor. Çünkü bunun sıcaklık değerini, ikisi sıcaklık işlemi ama bunun sıcaklık değeri arkadaşlar daha yüksektir buna göre. O yüzden burada yararlı olan bakterilerimizi de öldürüyorlar. Ee, yararlı olan bakteriler de gidiyor maalesef sütteki.
Ee, şurada ne demiş? Yanlıştırı soruyor bize. Pastörize edilmiş gıdalar oda koşullarında uzun süre saklanabilir. Maalesef arkadaşlar pastörize sütler U H T'ye göre, e, kullanım ömrü daha azdır. Ömrü, raf ömrü daha kısadır arkadaşlar. Bunlar beş ile yedi gün arasında rafta bekletiliyor. Pastörize sütler çok fazla yüksek sıcaklıkta ısıtılmadığı için raf ömrü de kısa oluyor arkadaşlar. O yüzden açıldıktan sonra iki gün süre içerisinde, e, pastörize sütlerin tüketilmesi gerekiyor. Bu yanlıştır dedik. U H T işleminde sütteki mikroorganizmalar tamamen az önce bahsettiğim gibi uzaklaştırılıyor fakat sütün besin değerinde az da olsa tabii ki bütün bakteriler, organizmalar öldüğü için buradaki sütün yararlı bakterilerini de öldürüyor arkadaşlar ve kayıp oluyor maalesef. Pastörize sütler U H T sütlere göre daha yakındır doğala çünkü bunun sıcaklığı arkadaşlar buna göre daha düşüktür. Pastörize sütlerimizin bu yüzden sıcaklık değerinden dolayı doğala daha yakındır. Yani doğru cevabımız yanlış olan A şıkkı olacaktır. Burada soru, sorularımız sona eriyor arkadaşlar. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.